Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 18 Nisan 2022 Pazartesi ve güne terör örgütü PKK'ya yönelik kritik operasyonun haberiyle başladık. Adı Pençe Kilit Operasyonu. Mehmetçik Irak'ın kuzeyindeki terör yuvalarını hem havadan hem de karadan ateş altına aldı. Metina, Zap ve Avaşin-Basyan bölgelerinde teröristlerin inleri yerle bir edildi. SİHA'lar hedefleri tam isabetle vurdu. Bordo Bereliler de karadan hareket ediyor. Baskınlarda Kuzey Irak'ta 19 terörist öldürüldü. İşte o sıcak anların görüntüleri ve operasyonun ayrıntıları.
Bir gece ansızın gelebiliriz.
Planı hedeflerin tamamı ele geçirilmiş bulunmaktadır.
Havadan atak helikopterleri, İHA ve SİHA'lar, karadansa bordo bereliler ve kahraman komandolar teröristlerin inlerini böyle imha etti. Mehmetçik, Irak'ın kuzeyindeki terör yuvalarını yok etmekte kararlı. Pençe Kilit Harekatı için düğmeye basıldı.
Bu alan daha önce yapılan harekatlardaki alan hakimiyetin dışında kalan alanlardı. Burada da bir alan hakimiyeti sağlanacak.
Milli Savunma Bakanlığı operasyonu Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde, terör yuvalarının kilitleri tek tek parçalanıyor paylaşımıyla duyurdu. Metina, Zap ve Avaşinbasyan bölgeleri ablukaya alındı. Kısa süre içinde örgüte ait çok sayıda sözde karargah yerle bir edildi. Operasyonun daha ilk etabında 19 terörist öldürüldü. Öldürülen terörist sayısının artması bekleniyor.
Burası en zor alanlar. Yani mücadeledeki en zor alanlar. En zor alanda PKK'yı yok ettim diyorsun.
Silahlı kuvvetlerin pençe attığı Zap bölgesi terör örgütü için kritik öneme sahip. Bölge örgütün yuvalandığı alanların merkezi konumunda yer alıyor. Komuta kademesi de operasyonu harekat merkezinden takip ediyor.
Terör yuvalarının bir an önce ortadan kaldırılması için de en son terör etkisiz getirince kadar da bu çalışmalarımız, bu faaliyetlerimiz devam edecektir.
Teröristler için ne Irak ne de Suriye'nin kuzeyi güvenli. Komandolar Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olan 10 teröristi daha öldürdü. Operasyon devam ediyor.
Başarıyla devam eden Pençe Kilit Operasyonu AK Parti'nin de gündeminde. AK Parti Genel Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan Başkanlığı'nda toplanan Merkez Yürütme Kurulu'nda operasyon masadaydı. Ayrıntıları AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik paylaştı. Harekatla teröristlerin hazırlıkları yerinde imha ediliyor dedi.
Türkiye kendisini terörden korumak üzere meşru haklarını koruyarak Pençe Kilit Operasyonu'nu başlattı. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin 51. maddesine dayanarak yüksek bir meşruiyetle bu terörle mücadeleyi gerçekleştiriyoruz. Komşu devletlerin, kardeş halkların bu şekilde bir müdahale imkanı olmayınca Türkiye Cumhuriyeti hem kendi topraklarını ve insanını korumak için bu hakkı kullanıyor, hem de komşu ve kardeş ülkelerden bu terörün arındırılmasına dönük olarak bu desteğini vermiş oluyor. Kahraman Mehmetçiğin inşallah milletimizi korumak üzere ortaya koyduğu bu fedakarlığın hedefe ulaşacağından hiçbir kuşkumuz yoktur.
İsveç'te İslam karşıtı Stram Kurs Partisi'nin lideri Rasmus Paludan Kur'an-ı Kerim'i yakmıştı. Polisin izin verdiği bu tehlikeli provokasyon büyük tepkiye neden oldu ülkede. Halk 4 gündür sokakta ve polis eylemcilere müdahale edince olaylar daha da büyüdü. Protestolar sırasında 40 kişi yaralandı.
Kur'an-ı Kerim'e polis korumasında yapılan saldırı Müslümanları sokağa döktü. Provokasyonun adresi İsveç'in başkenti Stockholm'dü. İslam karşıtı Stram Kurs Partisi'nin genel başkanı Rasmus Paludan geçen cuma yine sahnedeydi. Polisten izin alan Paludan, İslam aleminin kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'i yaktı. Bu ahlaksız eylem ülkede yaşayan on binlerce Müslümanın tepkisine sebep oldu. Kentteki Hristiyanların büyük bölümü de Müslümanlara destek verdi. Öyle ki provokasyona karşı çıkan bir rahip Paludan'ın konuşmasına engel olmak için kilisenin çanlarının çalınması talimatını verdi. Polis o rahip hakkında soruşturma başlattı. Halk yaşananları protesto etmek için günlerdir sokakta. Provokasyona sebep olan polisin müdahalesi ise çok sert. 4 gündür devam eden gösterilerde toplam 40 kişi yaralandı.
Yaşananları izlediniz. Dünyayı ayağa kaldıran bu provokasyona Türkiye'de sessiz kalmadı. Dışişleri Bakanlığı bültenimize dakikalar kala İsveç'te kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırılar geçmişten ders alınmadığını, İslam düşmanı ve ırkçı provokatif eylemlerin engellenmesinde halen tereddütlü davranıldığını, ifade özgürlüğü kisvesi altında açıkça ve alenen nefret suçu işlenmesine göz yumulduğunu göstermiştir ifadelerinin yer aldığı bir açıklama yaptı ve olayın faillerinin yargılanmasını talep etti.
Ve vicdanları sarsan bir başka zulüm de mübarek Ramazan ayında olmamıza rağmen Mescid-i Aksa'da olup bitiyor. Filistin asıllı model Bella Hadid de saldırılara dikkat çekmek için paylaşımlarda bulundu. Çocuk, kadın ve yaşlıların hedef alındığı görüntüler hassas içerik oldukları gerekçesiyle filtreye takıldı. Ve Hadid Instagram'a ateş püskürdü. 51 milyon takipçili ünlü modele göre hesabının kısıtlanması bariz bir sansür ve açıkça ikiyüzlülük.
Çocuklar, kadınlar, engelli ve yaşlılar. Hiçbiri mübarek Ramazan ayında İsrail zulmünden kaçamadı. Ancak o şiddet 51 milyon takipçili Bella Hadid tarafından paylaşılınca Instagram'ın filtresine takıldı. İsrail güçleri Ramazan dinlemiyor. Özellikle de Mescid-i Aksa'nın hedef alındığı baskınlar tüm dünyanın tepkisini çekiyor. Filistin kökenli Bella Hadid de o tepkiye dikkat çekmek istedi. Müdahale sırasında çocuk, kadın ve yaşlıların hedef alındığı görüntüler Instagram'da hassas içerik gerekçesiyle kısıtlandı. Sansürlendiğini iddia eden ünlü model Instagram'ı Ukrayna konulu paylaşımların sansürlenmemesi üzerinden bir kıyaslamayla hedef aldı. Hadid, Filistin'de yaşananların insan hakları ihlali olduğunu da savundu ve popüler siteyi ikiyüzlü olmakla suçladı.
Evet de can sıkıcı bir haber. Hele de Ramazan ayında olduğumuz zaman hassasiyet çok daha fazla artıyor tabii. Müslümanların ilk kıblesi Kudüs'ten Mekke'ye gideceğiz ama bu kez iyi bir haber var sırada. Binlerce hacı adayının beklediği haber aslında. Türkiye'nin bu yılki hac kontenjanı netleşti. Tam 37.770 hacı adayı kutsal topraklara gidecek. İşte detaylar.
Birkaç dakika önce ülkemizden 2022 yılı haccına gidecek olan hacı adaylarımızın kotası, kontenjanı belli oldu.
Güzel haberi alır almaz kürsüden böyle duyurdu. Türkiye'nin bu yıl için hac kontenjanı belli oldu.
2022 yılı haccına 37.770 kardeşimiz gidecekler.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş 2 yıllık aranın ardından hac ibadeti yapacaklara müjdeyi verdi. 37.770 aday bu yıl hacı olacak. Yeni kura çekilmeyecek, 2020 yılı Ocak ayındaki kura esas alınacak. Hacı adayları heyecanlı. Ramazan bayramı sonrasında ise umre ziyaretleri başlayacak. Hac ve Umre Kurulu başvuru, ücret gibi tüm ayrıntıları salı günü yapılacak toplantıda netleştirecek.
Ülkemizin batısı çok da alışık olmadığımız bir bahar havasına uyandı bugün. Soğuk bir bahar, hava sıcaklığı kış aratmayacak kadar düştü. Kombiler yeniden yandı. Kışlık kıyafetlerini dolaba kaldıranlar bugün ne giyeceğini şaşırdı. Hatta Trakya'ya kar bile yağdı. Peki bu zamansız kış ne zaman bitiyor? İşte cevabı.
Yazı beklerken kış geri geldi diyebiliriz.
Nisan normalde bahar havası ama soğuk kış havası.
Şu an çok soğuk gerçekten. Üşüyorum.
Aylardan Nisan ama Aralık ayındaki gibi bir hava var şu an İstanbul'da. Hava sıcaklığı 7 derece, hissettiğimiz 2 derece.
Kalın giyinmişiz görüyorsunuz. Mecburen kombileri yaktırıyor bize.
Yağmur var. Yağmurun yanında bir de kuvvetli bir rüzgar var. Kış İstanbul'a adeta yeniden geldi.
Kaç gün yazlık giydik. Tekrar kışlığa döndük.
Kalın kalın giyinmişsiniz, şapkanızı takmışsınız.
Üşüyorum, ne yapayım? <laughs> Hava soğuk olduğu için mecbur doğalgaz yaktık.
Tamamen sanki böyle hiç yazı göremeyeceğiz gibi bir şey var yani ortalıkta.
O zaman biz söyleyelim, Perşembeden sonra havalar ısınıyor ve kışlıkları artık tamamen kaldırabilirsiniz.
Isınsın hava artık.
İstanbul gibi kent merkezlerinde buz gibi olan hava iç kesimlerde kara döndü. Trakya'nın sınır köylerinde Nisan'ın ortasında kar yağdı.
18 Nisan 2022 Şarköy yolu bayağı bildiğin kar yağıyor.
Yüksek kesimlerde kar kalınlığı 10 santimetreye kadar ulaştı.
Şu an Ganos Dağı'ndayız. Tekirdağ Ganos Dağı'nda. Kar yağışı hala devam ediyor ve her taraf bembeyaz. Şu anda 10 santim bir kar var.
Havanın bir sıcak bir soğuk gitmesi hastalıklara davetiye çıkardı. Peki mevsim geçişlerinde hasta olmamak için ne yapmalıyız?
Bu dönemde sıcak soğuk ani dengesizliklerden vücudumuzu koruyabilmek için vitaminler ve immün sistemi güçlendirici takviye gıdaları da alabiliriz. Özellikle iftardan sonra sahura kadar bol bir şekilde sıvı almalıyız.
Son dönemde İstanbul'da kiralık ev bulmak samanlıkta iğne aramak kadar zor. Talep çok, ev az. Keseye uygun daireyi bulmak tabii güçleşiyor. Bazı emlakçılar bu durumu fırsata çevirmiş durumda. Cama ilan asmak ya da internetten kiralık ev duyurusu yapmak yerine bir yöntem geliştirdiler. Kurnazca denilebilir. Yani ev arayanları listeliyorlar. Fazla komisyonu veren müşteriyle el altından alışveriş söz konusu. Talep edilen rakamlar dudak uçuklatıyor. Üstelik dahası da var.
Emlakçılar en güzel işi onları bitirir. 6 liraya ver derse mal sahibi o 8 lira Çıkarıyor ki işi alsın.
Artırmalar olsun, ödemeyince çık demeler olsun.
Şimdi ben o insanlara da hani çok kızamıyorum. Bizim insanlarımız da güzel kullanmıyor ki.
Emlakçılar ev sahiplerinden, ev sahipleri kiracılardan, kiracılarsa hem emlakçılardan hem de ev sahiplerinden dert yanıyor. İstanbul'da kiralık evlere talep çok ama
ev bulunmuyor yani şu anda kiralık ev sıkıntısı.
Bazı ev sahipleri ve emlakçılar da bu durumu kötüye kullanmaya başladı. Ev arayan pek çok kiracı adayı ne internet sitelerinde ne de emlakçıların kapısında, penceresinde ilan görememekten şikayetçi. Ve iddia da şu ki bazı emlakçılar evlerin taliplerini listeliyorlar ve onlara uygun ilan geldiğinde de internet sitesine koymadan ya da kapılarına asmadan en çok komisyonu veren adaya el altından ev kiralıyorlar.
Diğer kişi hemen 1000 liraysa komisyonu 2000 veriyorsa direkt ona kiralıyorlar.
Kiralık ev arayanların tek şikayeti bu liste yöntemi değil. Kimi ev sahipleri ödenmesinin zor olduğunu bile bile fahiş kiralar talep ediyor.
Çok yüksek meblağlar, 10 bin 15 bin kira ödemek kolay mı? Mal sahipleri de biliyor bunu ödenemeyeceğini. Onun için kefil, yüksek depozito, yıllık peşin gibi bu talepler başladı.
Talep çok, ev az olunca fiyatlar saat başı dahi güncellenebiliyor.
5 bin isteyen bir anda 6 bine çıkıyor, 6500'e çıkıyor. Bize de sıkıntı yaratıyor.
Aynı gün içinde iki farklı rakamla karşılaştık. Bir hafta içerisinde de değişiyor, 2 saat içerisinde de değişiyor.
Bir istihbaratı değerlendiren İspanyol polisi Kanarya Adaları açıklarında bir balıkçı teknesini takibe aldı ve teknede 2 ton 900 kilogram kokain ele geçirdi. Bizi ilgilendiren tarafı gözaltına alınan 5 mürettebattan 4'ü Türk.
Havadan takip ettiler, Atlas Okyanusu'nda operasyon düzenleyip uyuşturucu tacirlerini kıskıvrak yakaladılar. Aksiyon filmlerini aratmayan görüntünün adresi Kanarya Adaları açıklarıydı. İspanyol narkotik polisi gelen ihbar üzerine operasyonun düğmesine bastı. 20 metrelik balıkçı teknesi İHA'larla takibe alındı. Okyanusta nefes kesen bir takip yaşandı. Polisler sonunda tekneye çıktı. Yapılan aramalarda yakıt tankına gizlenen 2 ton 900 kilogram uyuşturucu madde kokain bulundu. Sonrasında ise tekne kıyıya çekildi. Teknede bulunan 4'ü Türk, toplam 5 kişi gözaltına alındı. Sorguları sürüyor. Uyuşturucunun piyasa değerinin ise 800 milyon liranın üzerinde olduğu açıklandı.
Dünyada yapılan araştırmalar Covid-19'un bir solunum sistemi değil dolaşım sistemi hastalığı olduğunu bugün açıkça ortaya koyuyor. Son çalışma İsveç'ten. Koronavirüs geçiren 1 milyon hasta incelendi ve aşısız olanlarda pıhtılaşma oranının %33 daha fazla olduğu ortaya çıktı. Türk doktorlarsa bakın hangi noktaya dikkat çekiyor.
Covid geçirenler sonrasında da kalp damar hastalıklarının görülme sıklığı artıyor.
Koronavirüsün hedef tahtası kalp.
Çok farklı kalp hastalıklarının sıklığını artırıyor Covid. Kalp yetersizliklerini tetikliyor, ritim bozukluklarını tetikliyor, pıhtılaşmaları tetikliyor, akciğere pıhtı kaçması dediğimiz emboli, pulmoner emboli vakalarını artırıyor.
Covid-19 hastalarında vücut enfekte olduktan sonra hem hücre içinde çoğalan virüs hem de vücudun bu virüse verdiği aşırı tepki nedeniyle damar iç yapısı bozuluyor. Bu durumda damar içi pıhtılaşmalara neden oluyor.
İsveç'ten gelen bir çalışma Mart sonunda yayınlandı. 1 milyondan fazla hasta, Covid geçiren hasta takip edilmiş bu çalışmada. 6 ay içerisinde bacak damarları içerisinde pıhtı oluşma riski 5 kat fazla. Akciğer damarına pıhtı göç etmesi yani pulmoner emboli riski 33 kat daha fazla çıkmış.
Covid-19 geçiren hastaların hemen hastalıktan sonra mutlaka bir uzmana görünmesi gerekiyor. Çünkü pıhtılaşma birçok sorunu da beraberinde getiriyor. Kandan bakılan D-dimer değeri damar içi pıhtılaşmayı gösteriyor ama vücut pıhtılaşmanın sinyallerini veriyor.
Toplar damarlardaki pıhtılaşma büyük damarları şayet tıkadıysa bacaklardaki o bölgede şişme olur, o bölgede ağrı olur, o bölgedeki kaslarda sertleşme olur. Hasta spazm ve ayak ağrıları, bacak ağrıları hisseder.
Pıhtılaşma gibi uzmanına danışmadan Covid salgınında ve salgınından korunmada kullanılan kan sulandırıcılar da oldukça tehlikeli.
Kontrolsüz kullanılan kan sulandırıcılar ciddi kanama sebebi olabilir. Beyin kanamasına sebebiyet verebilir. Mide kanamasına sebebiyet verebilir.
Define avcılarının yaptığı kaçak kazılarla zaman zaman karşılaşıyoruz, yerde veriyoruz. Kazdıkları yer kimi zaman tarihi, kimi zaman da ormanlık bir alan oluyor. Farklı yerler de var tabii. Peki bunun yasal bir yolu yok mu? Elbette var. Eğer bir yerde hazine bulabileceğinizi düşünüyorsanız bunu hukuka uygun olarak da yapabilirsiniz. Burada endişe genelde şu, ya bulduğum defineye devlet el koyarsa. Yersiz bir endişe bu çünkü böyle bir olasılık söz konusu değil. Peki doğrusu ne? İzleyelim.
Ormanın altı kazıldıkça kazılmış, kazıldıkça kazılmış. Bulunduğum yeri derin şekilde kazdılar. Kazdılar, kazdılar, kazdılar. Köstebek gibi günlerce çalıştılar.
Aslında o hayale ulaşabilmenin yasal bir yolu da var. Tabii belli kurallar çerçevesinde.
Define aramayı kazarak gerçekleştiremezsiniz. Sondaj yaparak gerçekleştiremezsiniz. Define arama işlemini gündüz mesai saati içinde sit alanı, askeri bölge, mezarlıklar haricinde kalan yerlerde yapabilirsiniz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı define aramak isteyenlerin merak ettiği tüm sorulara yanıt verdi. Atılması gereken ilk adım resmi olarak başvuru yapmak. Şartlar uygunsa arama izni veriliyor ama kazılacak yerin 50 metrekare ve 10 metre derinliği geçmemesi gerekiyor.
Elinize cihazınızı alacaksınız. Merada, dağda, bayırda, ormanda yanınızda kazma, kürek, silah, kesici, delici alet bulunmayacak diyor.
Peki arama yapılan alanda define varsa bulanın payına ne kadar düşüyor?
Devlet bu tür çalışmada ruhsat alındığı takdirde eğer arazi şahsa aitse yarısını size veriyor, yarısını kendisi alıyor. Ama arazi devlete ait bir arazi ise %40'ını size veriyor, gerisini kendisi alıyor.
İnternetten satabilir miyim?
Satamazsınız. Bu tür buluntuların hiçbirinin Türkiye'de bu tür yerlerde satışı serbest değil.
Eğer bulunan korunması gereken bir eserse yetkililerce belirlenen bedel yine o eseri bulan kişiye ödeniyor.
Birkaç dakika önce toprağa bir eşya gömdük ve dedektörle o kıymetli eşyayı şu anda arıyoruz. Bakalım toprağın neresinde çıkacak? Dedektör geziyor, geziyor ve ötüyor. Şu anda öttü.
Kıymetli metalimizi bulduk. Bakır bir tas.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Haberin merkezinden iyi akşamlar.